Merhabalar değerli İki Şef Bir Mutfak takipçileri. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bu nefis çökertme kebabının tarifi Hasan Şef'ten gelecek. Hasan Bey, hazır mısınız?
Hazırız. Evet arkadaşlar, çökertme kebabımız için bize lazım olan sosumuzu hazırlanışına, yapılışına geçelim. Birazcık tereyağı. Tereyağımız eridi. Salçamızı ilave edip kavuruyoruz.
Biraz toz biberle tatlandırabilir misiniz Hasan Bey?
Gerek yok. Yani isteyen kendi damak tadına göre yapabilir ama ben gerek duymuyorum. Dileyen domates de rendeleyip koyabilir. Ben sadece salçayla yapmayı tercih ediyorum. Daha pürüzsüz bir sos oluyor. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kadar şeker ilave ediyoruz. Suyunu ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Kaç kişilik yapacaksanız ona göre, biz 3 kişilik yapacağız. Bu kadar sos bize yeterli olacaktır. Sosumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Bir çay kaşığı şeker ilave ettik. Tuzunu ilave ettik ve biraz da karabiber ilave edip bırakıyoruz kaynamaya.
Zaten kıvam aldı.
Evet. Bir iki taşım kaynadıktan sonra kullanıma hazır olacaktır sosumuz. Ve sosumuz hazır. Altını kapattık. Biz geçiyoruz etimizi hazırlamaya. Bu mis gibi dana lokumu güzelce doğrayıp çökertme kebabımızı yapıyoruz. Bütün etlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Kebap, közlenmiş domates, biber olmadı mı? Olmaz arkadaşlar.
Domates ve biberlerimiz közlenirken Hasan Bey burada.
Biz geçelim patateslerimizi doğramaya.
İnce ince kıydıktan sonra ondan sonra kibrit gibi incecik incecik kıyıyoruz.
Böyle çok ince olacak değil mi? Özelliği bu zaten herhalde.
Kibrit çöpü gibi olacak. Özelliği bu. Çökertme kebabının.
Hasan Bey, şöyle bir inceliğini gösterir misiniz?
Şu alalım ve uygulamalı gösterelim.
Evet, anlaşıldı.
Evet arkadaşlar, doğramış olduğumuz patateslerimizin suda yıkayarak güzelce nişastasını alıyoruz. Yıkayalım ki nişastasından arınıp kızarttığımızda tel tel olsun. Ve yıkamış olduğumuz patateslerimizi azar azar. Ve arkadaşlar yağımız hazır. Kuruttuğumuz patateslerimizi kızartmaya geçiyoruz. Azar azar kızartırsanız patatesleriniz hem güzel kızarır hem de tane tane olmuş olur. Elinizle bu şeyi tavayı oynatırsanız daha rahat kızarmış olur.
Birbirinden ayrılmış olur değil mi?
Tabii ki. Arada sık sık böyle hop hop çevirirseniz.
Tabii ki dikkatli bir şekilde.
Tabii. Evet arkadaşlar, çökertme kebabının patatesinin bir diğer özelliği ise çok fazla kızartmayacaksınız. Bu kıvama geldiğinde patateslerimizi yağdan alıyoruz. Arkadaşlar çökertme kebabı için süzme yoğurt kullanırsanız daha iyi olur. Ben yoğurdumu biraz süzdüm. Böyle kremsi bir hal aldı. Ufak bir sarımsak çekiyorum. Siz dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Patatese sarımsaklı yoğurdun daha güzel olacağını, daha hoş bir tat vereceğini düşündüğüm için ben sarımsak kullanıyorum.
Hasan Bey, burada tuz ekleyecek misiniz?
Kesinlikle. Hemen az bir şey tuz ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli. Patateslerimizi kızarttık. Döküm tavamızı ısıttık arkadaşlar. Çok az bir yağ tavamızı yağlayıp etlerimizi ısıtmış olduğumuz tavamıza alıyoruz.
Bu arada
Döküm tava etler için son derece ideal.
etler için döküm tava tercih etmek lazım değil mi?
Kesinlikle. Mangaldan sonra en ideal pişirme şekli döküm tavada pişirme.
Aslında çok kolay bir yemek. Yani böyle zor değil yani.
Evet.
Çok kolay.
Çok kolay, lezzetli, görüntüsü hoş bir yemek.
Evet, Hasan Bey'in elinden tabii çok daha güzel. Şöyle sosun kıvamını tekrar gösterelim.
Evet. Bundan daha koyu da istemiyoruz. Bundan daha duru da istemiyoruz. Bu ideal bir kıvamdır.
Tamam. Şöyle közlenmiş
Domates ve biberlerimiz, kızarmış patatesimiz,
ve süzme yoğurdumuz sarımsaklı. Etimiz de pişiyor.
etlerimiz de suyunu çekiyor. Az sonra diğer işlemleri gerçekleştirip servise geçeceğiz.
Zaten hazır sayılıyor. Çok basit.
Sayılır.
Kaç dakikada hazır olur Hasan Bey?
Yaklaşık yarım saatte en fazla hazır olabilecek bir yemek. Yani yaptığımız porsiyon miktarına göre de değişir bu.
Evet. Evet, biz 3 kişilik hazırladık.
Evet.
Burada gerçekten pratik, basit bir yemek. Bakalım şimdi servise geçeceğiz herhalde Hasan Bey.
Evet. Etimiz suyunu çekti. Çok az bir suyu kaldı. Biraz tuz, biraz karabiber ve olmazsa olmaz gözümün nuru tereyağı.
Tereyağımızı da ekledik.
İskender'in tabii ki biraz daha değişik hali.
Değişik bir versiyonu.
Şöyle. Tabii eti de çok lezzetlendiriyor. Yağsız et kullandık zaten.
Kesinlikle.
Yağsız kullanılırsa daha iyi değil mi bu çökertme için?
Evet. Kebaplık yumuşak etler kullandık. Antrikot gibi, bonfile gibi, dana lokum dediğimiz bu tarz etler kullanıldığında çok daha güzel bir sonuç elde edilir. Ve etimiz hazır.
Çok fazla kurutmuyoruz.
Kesinlikle. Bu kıvam gayet iyi. Geçelim servise. Şimdi patateslerimizi alıyoruz tabağımıza. Yoğurdumuzu döküyoruz.
Şöyle bir servis hazırlayalım. Yoğurdun süzme yoğurt olması lazım.
Evet.
Özenmiş.
Kremsi bir halde. Yoğurdumuzun üzerine sosumuzu döktük. Etlerimizi dizelim. Evet. Etlerimizi de aldık. Tekrar biraz sos gezdiriyoruz.
Evet. Çökertme kebabımız hazır. Son rötuş olarak.
Közlenmiş biber olmazsa olmaz. Ve çökertme kebabımız hazır.
Ellerine sağlık Hasan Bey. Çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim gözümün nuru. Senin de ellerine sağlık. Çok güzel közlemişsin domates ve biberleri. Harika görünüyorlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz
Beğeni yapmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
çok daha güzel videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.